İnsan, hazırlıklı olduğu anlarda iç huzurunu yaşar. Sınavına iyi hazırlanan öğrenci korkmaz, doğuma hazır olan ebeveyn o günü dört gözle bekler. Ama hazırlıksız olan için bekleyiş korkuya dönüşür. İsa bize şöyle der: Uyanık olun, hazırlıklı olun. Bu söz sadece dünyanın sonuna dair bir uyarı değil, her günü Tanrı'nın krallığına odaklı bir kalple yaşama çağrısıdır. Bugünkü metinde İsa, üç benzetme ve öğreti aracılığıyla cennete hazırlanan yaşamın nasıl olması gerektiğini açıkça gösteriyor. Uyanık yaşam, bekleyişte sadakat, 35-40. Ayetler. İsa şöyle der: Belinizi kuşanın, lambalarınızı yakın. Efendileri dönüp kapıyı çaldığında hemen açan hizmetkar ne mutlu kimsedir. Burada belini kuşanmak, kalben hazır olmayı simgeler. Lamba yakmak ise imanın ışığını söndürmeden sürdürmek anlamına gelir. Cennete hazırlanan kişi, tembelce oturan değil, Rab ne zaman gelirse gelsin sevinçle karşılayabilecek kişidir. İsa şöyle sorar: Eğer hırsızın ne zaman geleceğini bilseydin evini korumaz mıydın? Hayatımızda Rab'le karşılaşma anı her zaman beklenmedik bir zamanda olabilir. Bu nedenle uyanık iman, şu anı Tanrı'nın huzurunda yaşamak demektir. Kırsal bir kilisede papaz çocuklara sordu. Eğer İsa bugün gelseydi sen ne yapıyor olurdun? Bir çocuk gülerek yanıtladı. Ben mi? Ev ödevimi yapmaya devam ederdim. Papaz bu cevaptan etkilendi. Çocuk zaten hazır yüreğe sahipti. Günlük yaşamında Rabbi karşılayabilecek biri olmak, uyanık bir imanlı olmanın özüdür. Petrus sordu, bu sözleri bize mi söyledin yoksa herkese mi? İsa cevap verdi. Sadık ve akıllı vekil, efendisinin hizmetkarlarına zamanında yiyecek dağıtan kişidir. Bir vekil, efendisinin malını kendi malı gibi değil, kendisine emanet edilmiş gibi korur. Cennete hazırlanan yaşam, bu vekil yaşamıdır. Zaman, yetenekler, maddiyat, hepsi Tanrı'nın bize geçici olarak emanet ettiğidir. Bunları nasıl kullandığımız bizim sadakatimizi gösterir. İsa şöyle ekler: Çok verilene çok sorumluluk düşer, çok emanet edilene çok şey beklenir. Yani bilgi ve lütuf arttıkça sorumluluk da artar. Tanrı hepimize farklı yiyecekler emanet etti. Kimisi öğretmenlik yapar, kimisi hizmet eder, kimisi dua ile topluluğu inşa eder. Bu görevlere sadakatle bağlı kalmak, Rabbi bekleyen birinin hazırlıklı duruşudur. İsa şöyle devam eder. Batıdan bulutlar yükseldiğinde yağmur geliyor dersiniz. Güney rüzgarı estiğinde hava sıcak olacak dersiniz. Peki neden bu zamanı ayırt edemiyorsunuz? Bu söz, ruhsal duyarsızlığa karşı bir uyarıdır. İnsanlar dünya işlerine hassastır ama Tanrı'nın sesini ayırt etmekte duyarsızdır. Cennete hazırlanan yaşam, Tanrı'nın şu anda bizden ne istediğini fark edebilen bir yaşamdır. Ayrıca İsa şöyle der: Yoldayken barışın.
Tanrı'nın krallığını bekleyen kişi kin ve nefretle yaşamaz. Tövbe ve barışı ertelemez. Şimdi uygular. İşte o kişi cennete hazırlanan kişidir. Bir imanlı her ibadette iç huzursuzluk yaşardı. Sebebi uzun zaman önce tartıştığı arkadaşıyla hala barışamamış olmasıydı. Bir gün vaazı dinlerken karar verdi, bugün ibadetten sonra onu arayacağım. O an içi ferahladı. Cennete hazırlanan yaşam bir gün değil bugün itaat etmektir. Dur İsa'nın hazır olun sözü bizi korkutmak için değildir. Tam tersine hazırlıklı olanlar için huzur ve sevinç vardır. Uyanık olan kişi korkmaz. Bugünkü mesajın özeti, uyanık yaşam, imanın lambasını söndürmeyen kişi. Sadık yaşam, emanet edilen yerde güvenilir vekil. Ayırt etme ve barış yaşamı, şimdi Tanrı'nın isteğine uyan ilişkileri düzelten kişi. İşte bu İsa'nın cennete hazırlanın dediği yaşamdır. O gün uzak bir gelecek değil, bugün imanla yaşadığımız bu anda Tanrı'nın krallığı çoktan başlamıştır. Sevgili Rab, bugünkü sözle anladık ki cennete hazırlanan yaşam uzak bir günün işi değil, bugünkü itaatle başlar. Rabbim bizi uyanık kıl, bize emanet ettiğin görevlerde sadakatli olalım. Zamanı iyi ayırt edelim, isteğine uyalım. Eğer birine kin duyuyorsak, barış içinde olalım. Unuttuğumuz dua ve görevleri yeniden kavrayalım. Rabbim, geliş gününe kadar imanımızın lambası hiç sönmesin. İsa Mesih'in adıyla dua ediyoruz. Amin.